D şıkkı dışındakiler nesnel yargılardır. Kişiden kişiye doğrulukları değişmez. Ancak D şıkkındaki ifade özneldir. Yani kişiden kişiye değişebilir bir e, yargı. Dolayısıyla bu önerme değildir. P önermesi İzmir ile Ege bölgesindedir. Doğru bir önerme. Bunun değili İzmir ile Ege bölgesinde değildir olur. Bunda problem yok. P üssü dediğimizde Marmara bölgesindedir. Bu başka bir yargı. Bu doğru değil. Değilinin değili kendisi olduğu için İzmir ile Ege bölgesindedir. Yine bu da doğrudur. P üssü önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Evet, bu birdir zaten. Bu da onun değili sıfırdır. Dolayısıyla bir, üç ve dört numaralı e, öncüller doğrudur. E şıkkı doğru cevap. Sırayla inceleyelim. bir ve sıfır dediğimizde sıfır. Bu doğru. P veya Q bir veya bir, birdir. bir ve sıfır sıfırdır. Bu da doğru. R üssü birdir veya Q dediğimizde bir veya bir. Burası bir olur. bir ve bir yine birdir. Bu da doğru. Q bir, R üssü yine bir yapacak. bir ve bir birdir. D şıkkıdaki ifade yanlıştır. E şıkkına da bakalım. R'nin değili bir, Q'nun değili sıfır, bir ve sıfırdan sıfır gelecektir. P üssü burada sıfır, sıfır veya sıfırdan da sıfır gelir. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru cevap D seçeneğidir. Soldaki parantezde Q'ya bir verirsek bir ise bir, birdir. Q'ya sıfır verirsek bir ise sıfır, sıfırdır. Dolayısıyla sonuç Q ile özdeştir. Bunu Q olarak sadeleştirebiliriz. Veya diyoruz. Burada bir verirsek bir ise sıfır, sıfırdır. P'nin tersi çıktı. Eğer sıfır verirsek sıfır ise sıfır, birdir. Yine P'nin tersi çıktı. Dolayısıyla bunu da Q veya dediğimizde P'nin değili olarak yazabiliriz. Şimdi veya'nın ise cinsinden yazımı da var. Burada birincisinin değili veya ikincisi dediğimiz zaman bu ifade P ise Q olarak yazılabilir. Yani bunu P üssü veya Q dersek bu P ise Q'ya denktir. Doğru cevap C seçeneğidir. Ya da bağlacında eğer önermeler birbirinden farklı doğruluk değerine sahipse doğru, aynı olursa yanlış olur. P'ye bir versek P üssü sıfır, P üssüne bir versek bu sıfır olacak. Dolayısıyla buradan bir gelmesi garanti. Burada her ikisi de aynı olduğu için sıfır sıfır ya da bir bir olacaktır. Buna göre bu her zaman yanlıştır. bir ise sıfır da sıfır yapar. Doğru cevap B'dir. Ancak ve ancak da her iki tarafın aynı olması gerekiyor. Burada böyle bir durum yok. P bir ise P üssü sıfır, P sıfır ise P üssü bir olur. Farklı oldukları için bu her zaman sıfırdır. İse bağlacında ise birincisi doğru, ikincisi yanlış iken yanlış, diğer tüm durumlarda doğrudur. Bunun ne olduğu önemli değil. Sıfırla başladığından dolayı her zaman için bir çıkacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Köşeli parantezin içinde aralarında veya bağlacı bulunan üç tane önerme vardır. Burada P'ye bir versek bu sıfır olur, sıfır olsa bu bir olur. Dolayısıyla veya da bir tane bir sonucun doğru olması için yeterlidir. Köşeli parantezden bir gelecektir. İse diyoruz. P ve P üssü. Yine bunlar da aynı mantıkla birisi bir olsa diğeri sıfır olacak. Yani sıfır olması garanti olduğu için V bağlacında bir tane sıfır sonucu sıfır yapar. bir ise sıfır da sıfıra denktir. Doğru cevap A'dır. Parantezin içindeki koşullu önermeyi biz veya'ya çevirelim. Birincinin değili veya ikincidir. Yani burası bu şekilde olacak. Bunun da parantezin dışında değili olduğu için P'nin değilinin değili kendisi, Q'nun değilinin değili kendisi veya V'ye dönüşecek De Morgan kuralına göre. Dolayısıyla doğru cevap D olacaktır.